Şimdi birinci soruda verilen dört tane kutu, beş tane de renk var. İlk kutuyu boyamak için beş renkten herhangi birini seçebiliriz. İkinci kutuya geldiğimizde farklı renk olacağı için beş renkten birini kullandık. Geriye dört renk kaldı. Diğer kutuda üç, diğer kutuda iki. Bunların çarpımı da bize beş faktöriyeli veriyor. O da yüz yirmiye eşittir.
Soruda A noktasından yola çıkan bir hareketli şekildeki çizgiler üzerinden en kısa yoldan B noktasına kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi ben B'den A'ya doğru gidiyorum. Şurada bir yol var. Şurada bir, şurada bir. Aynı şekilde buralarda da bir çapraz toplayarak gidiyorum. bir, bir, iki, üç, dört. Şöyle çapraz toplayarak yazdım. Aynı şekilde üç, altı, on yazıyorum. dört, on, yirmi yazdım. Şimdi şuraya da dört yazıyorum. Çünkü buradan gidebileceği tek bir yol var. Burası dört ise burası da dört. Burası yirmi ise o zaman burası da yirmi. on ve dördü topladım. on dört. yirmi ve on dördü topladım. otuz dört. yirmi ve otuz dördü topladım. elli dört. Aynı şekilde buraya da on dört yazıyorum. Çünkü buradan gelebileceği tek yol var. otuz dört, on dört, kırk sekiz, elli dört, kırk sekiz daha yüz iki. Buraya da elli dört yazıyorum. Yine aynı tek yol. elli dört ile yüz ikiyi topladığımda yüz elli altı. Buraya da yüz iki yazdım. yüz elli altı ile yüz ikiyi topladığımda da iki yüz elli sekiz olarak bulunur.
Üçüncü soruda üç tane öğretmen, dört tane öğrenci var. Öğretmenler arkada olacak, öğrenciler önde olacak. Bu şekilde fotoğraf çektirecekler. Özge öğretmen ortada olacakmış. Şurası Özge öğretmenin yeri. O zaman diğer iki öğretmen iki farklı şekilde yerleşir. Öğrenciler de dört kişi yan yana dört faktöriyel şekilde yerleşir. iki çarpı dört faktöriyelden iki çarpı yirmi dörtten kırk sekiz farklı şekilde fotoğraf çektirebilirler.
Dördüncü soruda altı tane bilye var. C, D ve E'nin boyutları eşit. Bu bilyeler küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi küçükten büyüğe dizildiğini düşünelim. A'nın, B'nin, F'nin yeri sabit. Şu üç tanesi kendi içinde yer değiştirebilir. O da üç faktöriyel.
Aynı şekilde büyükten küçüğe doğru sıralandığında yine F'nin, B'nin, A'nın yeri sabit. Yine üçü arasında yer değiştirebilir. Bir üç faktöriyel de buradan geliyor. Yani ikisini toplarsak altı artı altıdan on iki olarak bulabiliriz.
Şimdi beşinci soruya baktığımızda üç doktor beş hemşire arasından en az iki doktor bulunan dört kişilik grup oluşturacağız. üç doktordan iki tane doktor seçelim. Geriye kalan bu dört kişilik sağlık ekibinden geriye kalan iki kişiyi de hemşirelerden seçeceğiz. Ya da en az iki doktor dediği için üç tane doktor seçelim. Yani bütün doktorları alalım. Hemşirelerden de bir tane seçmemiz gerekiyor. dört kişilik ekip için. Hemen değerlerini yazalım. Şurası üç, şurası bir, şurası beş. beşin ikilisi de beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı beş eksi ikiden üç faktöriyel. beş faktöriyeli açarsak beş, dört, üç faktöriyel. üç faktöriyeller gitti. iki faktöriyel yani iki ile de dördü sadeleştirelim. beş çarpı ikiden on. Bir de şurada çarpı üçümüz vardı. otuz kaldı. Şuradan da bir çarpı beşten beş geldi. Toplam otuz beş farklı şekilde oluşturulabilir.
Altıncı soruda bir A kümesi verilmiş. Bu elemanları kullanarak rakamları farklı üç basamaklı ve üçe tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi biz bunu şöyle parçalasak. Mesela bir B kümesi yazıyorum. bir, dört, yedi. Bunlar üç ile bölündüğünde bir kalanını veren sayılar. C kümesi yazalım. iki, beş, sekiz. Bunlar da üç ile bölündüğünde iki kalanını veren sayılar. Bir de D kümesi yazalım. üç, altı, dokuz. Bunlar da tam bölünebilen üçün katı olan sayılar. Tam bölünebilen. Hepsini aynı alt kümeden seçersek sonuç üçe bölünür. üç alt küme için üçün üçlüsü çarpı üç faktöriyel diyorum. Burası bir, üç faktöriyel altıya eşit. Buradan altı tane durum var. üç küme için üç çarpı altıdan on sekiz tane durum mevcut toplamda. Her kümeden birer tane seçersek de olur. üçün birlisi, üçün birlisi, üçün birlisi. üç kümeden birer tane aldım. üç faktöriyel eşittir üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedi. üç faktöriyel de altıya eşit. yirmi yedi çarpı altıdan yüz altmış iki çıkar. yüz altmış iki de buradan geliyor. İkisini toplarsak yüz seksen.
Yedinci soru bir faktöriyel sorusu. En küçük faktöriyel şeklinde açalım hepsini. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel, yedi çarpı altı faktöriyel, dört faktöriyel kalsın. Şurada üç faktöriyeller gitti. beş çarpı dörtten yirmi kaldı. altı faktöriyeller gitti. yedi kaldı. dört faktöriyel de yirmi dörde eşitti. Topladığımızda yirmi yedi eksi yirmi dörtten üç olarak buluruz sonucunu. Sekizinci soruda A noktasına kesişen iki doğru, bu doğrular üzerine dokuz nokta verilmiştir. Buna göre bu dokuz nokta kullanılarak kaç farklı üçgen çizilebilir? Bunu tüm durum eksi istenmeyen şeklinde yapabiliriz. Bizim burada isteyemeyeceğimiz şey ne olabilir? Üçgen çizeceğimiz için üç tanesinin paralel olmasını istemeyiz. Buradan aynı şekilde buradan üç tane paralel olmaması gerekir. Bu beş noktadan üç tanesini seçelim. Aynı şekilde beş noktadan üç tanesini seçelim. Tüm durumda bu dokuz noktadan üç tanesini seçmek. O zaman yazarsak tüm durumdan istenmeyen durumları çıkardığımızda şuradan seksen dört geliyor, şuradan on, şuradan on çıkarırsak altmış dört farklı şekilde çizebiliriz.
onuncu soruda verilen ifadeyi düzenleyelim önce. X eksi bir bölü ikinin karesinin açılımı bu içerideki ifade. Üstünde bir de dokuzumuz var. Yani x eksi bir bölü ikinin on sekizinci kuvveti. Terim sayısı da bir fazlasıydı. on dokuz.